Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü isim, ünlü sanatçımız Hakan Peker'in de eski sevgilisi olduğu iddia edilen ünlü stilist maalesef hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. kırk iki yaşındaki Uluslararası ThetaHealing eğitmeni, stil ve imaj danışmanı Bensu Gürses'in karaciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybettiği ifade edildi. Uluslararası ThetaHealing eğitmeni, stil ve imaj danışmanı Bensu Gürses'ten sevenlerine acı haber geldi. Son olarak gittiği doktor kontrolünde karaciğer kanseri olduğunu ve sadece altı ay kadar bir ömrü kaldığını öğrenen Gürses sevenlerini üzmüştü. Bir dönem ünlü şarkıcı Hakan Peker ile sevgili olduğu iddia edilen ünlü stilistin öldüğü söylendi. Ünlü stil ve imaj danışmanı Bensu Gürses kırk iki yaşında yakalandığı karaciğer kanseri nedeniyle bir Eylül gecesinde saat yirmi üç sıfır sıfır sıralarında hayatını kaybettiği kaydedildi. Bensu Gürses'in cenazesi iki Eylül Salı günü öğle namazına mütakip Ortaköy Teşrifatçı Hacı Mahmut Camii'nde namazı kılındı ve İzmir Urla'daki aile kabristanında defnedildiği belirtildi. bin dokuz yüz seksen üç yılında doğan ve yirmi beş yaşında mankenlik kariyeri için İstanbul'a taşınan Bensu Gürses moda dünyasında derin izler bıraktı ve Vakko'da stil ve imaj danışmanlığı eğitimi aldı. Karaciğer kanseri olduğunu öğrendiğinde kendisine sadece altı ay kadar bir ömür biçildi. ThetaHealing ile tanışan bu eğitmen sayesinde hem bedeninde hem de ruhunda inanılmaz dönüşümler başladığını ifade etmişti. Bizler de kanalımız olarak ünlü stil danışmanı Bensu Gürses'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.